Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir Dune trailerıyla karşınızdayım. Warner Bros. üçüncü Dune trailerını, yani fragmanını yayınladı. Ve bu sefer e, ilk iki fragmandan da çok daha farklı görseller olacağını düşünüyorum. Sahneler olacağını düşünüyorum. Zaten fragmanın açılışı da ortada. E, videoyu izlediğinizde eğer beğenirseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Lafı kısa keseceğim. Doğrudan e, trailer'ı şimdi sonuna kadar e, hiç durdurmadan izleyeceğim ve reaksiyonlarımı tabii ki de vereceğim. Ardından frame frame durdurarak, e, sahne sahne bir durdurarak e, nedir, kitapta nereye denk düşüyor, kitapta var mı yok mu, bunları e, görerek, sahnelerin neler olduğunu anlayarak, tartışarak devam edeceğiz. Şimdiden uyarıyorum, spoiler var. Ee, spoiler sevmiyorsan kesinlikle bu videoyu izlemeni önermiyorum. O halde trailerımıza başlayalım derim.
It's okay. I'm here. I'm here. It's been a while since you've had one of those nightmares. Tell me, what was it about?
It's only fragments. Nothing's clear. We've been fighting the Harkonnens for decades.
Güzel, masmavi gözler.
Look!
My family's been fighting them for centuries.
Your blood comes from dukes and great houses. Here, we're equal.
Aa, güzel sahne.
What we do, we do for the benefit of all.
O tipler neydi lan?
Well, I'd very much like to be equal to you.
Maybe I'll show you the way.
Deal with this prophet. Send assassins.
Feyd-Rautha, he's psychotic.
Ha.
I see possible futures all at once. And in so many futures, our enemies prevail. But I do see a way. There is a narrow way through.
Ay, hayda.
My allegiance is to you. Do you believe me?
This is a form of power that our world has not yet seen. The ultimate power.
I want you to know I will love you as long as I breathe.
You will never lose me as long as you stay who you are.
Consider what you're about to do, Paul Atreides.
This prophecy is how they enslave us! You are not prepared for what is to come.
Şimdi dolu dolu bir trailer olmuş gerçekten. Şimdi açılış sahnesi çok ilginç. Şimdi açılış sahnesi zaten büyük ihtimal filmin sonlarına denk gelen bir sahne olacak. Çünkü bu yani gördüğümüz şuradaki küre, bu imparator, padişah imparator Shaddam'ın ee, sarayı gibi bir şey. Öyle düşünün, sarayı. Burası da işte ground, yani zemin kısmı. Ama mahiyetiyle beraber burada kalıyor Shaddam. Şimdi buradaki patlama çok önemli. Dune'un temel e, felsefelerinden birini söylüyor aslında. Mesela ikinci fragmanda da diyor bize zaten, bu sahnede şey diyor. Hani onu yok edecek gücü elinde barındıran aynı zamanda onu kontrolü de, kontrolüne de sahip olur diyor. Yani onu kontrol eder diyor. İşte bu Dune'un aslında temel felsefelerinden biri. Birçok kitapta bu vurgulanıyor Dune'un. E, Dune, e, e, burada Paul işte Shaddam'ın mahiyetine bir baskın düzenliyor. Yıkılmaz kalkan duvarını geçmek için atomik kullanıyor. Dune evreninde atomik kullanmak, e, birbirlerini yok etmek için hanelerin atomikleri var ama kullanamazlar. Bu yasak. Çünkü atom savaşını doğurur bu ve bu Dune evreninde yasaklanmıştır. Sadece makinelere karşı kullanılmıştır. Ve aslında burada Paul bir beynini çalıştırıp sadece kalkan duvarını yok etmek için kullanıyor. Yani kimseye zarar vermiyor burada. Burada önemli nokta burası. Atomiklerle kalkan duvarını yıkıyor, gedik açıyor, öyle düşünün. Ve orada artık Fremenler saldırıya geçiyor. İlerleyelim.
It's okay. I'm here, I'm here. It's been a while since you've had one of those nightmares. Tell me, what was it about?
Chani orada Paul'e e, bu tarz rüyalar görmeyeli e, uzun zaman olmuştu. Anlat, ne gördün diye soruyor. Ve Paul orada e, sanırım, bilmiyorum ama damıtıcı bir çadırda mı kalıyorlar? Bana mı öyle geldi? Nasıl bir sahne olduğunu çözemedim. Yani kitapta pek yeri olduğunu hatırlamıyorum, sanmıyorum da. Bir gümleyici görüyoruz şu anda.
With only fragments.
Mesela burada gördüğümüz eee, su baharat özü. Yani iki ihtimal var. Ya solucanlardan çıkartılan baharat özü, yani solucan özü. Ya da yaşam suyu dedikleri su, ki buna yaşam suyu aslında baharat özü normalde solucanlardan çıkartılan yaşam suyu, yaşamın suyu, baharat yani şayhuludun suyu. Bunu e, Seyyidina, yani o, o Sietch'in, e, Tabır Sietch'inin, e, yani şu anda Paul'ün gittiği Sietch'in Seyyidina'sı e, onu Jessica'ya veriyor. İşte burada e, baktığımızda Jessica bunu içtikten sonra işte bir süre sonra oranın Seyyidinası Jessica olacak. Çünkü e, Tabır Seyyidin'in Seyyidinası hayatını kaybediyor. Hayatını veriyor, güçlerini ve anılarını Jessica'ya aktarıyor. Burada büyük ihtimal bunu görüyoruz. Burada çok garip bir sahne var. Ben bunu anlayamadım. Neden Sardokarlar longsword kullanıyor? Yani bu bildiğin uzun kılıç arkadaş, yani şuraya bak. Bu bildiğin şövalye kılıcı, yani İngiliz kılıcı. Yani Sardokarlar böyle kılıçlar kullanmıyordu kitaplarda. Hiç alakası bile yok ki bunlar Sardokar. Şuradaki ile izlerden anlayabiliyorum. Burada Prenses Irulan'ı görüyoruz. Ee, çok yanlış bir cast seçimi. Bunu her zaman görmüştüm. Burada büyük ihtimal yine e, filmin sonlarına doğru göreceğimiz bir sahne diye düşünüyorum. Benim teorim Prenses Irulan burada e, Alia'nın nerede olduğuyla ilgili bir bait haber alıyor. Yani yem haberini alıyor. Oraya bir baskına, raid'e gidecek ve orada e, Alia'yı esir alacaklar. Ama no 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 no, almamaları gerekirken <laughs> alıyorlar ve işler orada gelişiyor işte. Devam edelim. Burası ilk sahnede de gördüğümüz gibi, yanlış e, görmediysem e, imparatorun, yani Padişah İmparator Shaddam'ın zemindeki kalesinin desenlerine benziyor ama göreceğiz. Az önce Feyd-Rautho'nun suratını gördük çok saniyelik. Orası çok önemli değil. Burada işte Gedik açıldıktan sonra Fremenlerin e, Sardokarlarla kapışmaya gittiğini görüyoruz. İşte daha aynen dediğim gibi bakın burada da e, o şeyi görüyoruz. Desenleri görüyoruz. Yani aynı bir aynı tasarım. Az önce yıkılan yer orası. Bunlar Fremen, bunlar da beyazlar da Sardokar. Bir şey, açık alan savaşı başlıyor.
Nothing's clear.
Güzel. Az önce e, Paul'de e, Arifa gözlerini gördük. Mavi gözleri gördük. Yani biraz daha Paul Sietch'in içine karışmış durumda ve baharata bağımlı hale gelmiş durumda.
You've been fighting the Harkonnens for decades.
Ya burada zaten arkada da Paul'ün söylediği gibi Harkonnenlerle senelerdir savaşıyoruz dediği için burada büyük ihtimal Harkonnenlere bir baskın gerçekleşiyor. Bu da filmin başları olduğunu tahmin ediyorum. Yavaş yavaş Fremenlerin kendilerini göstermeye başladığı zamanlardır. Yine Paul ve Chani'yi görüyoruz. Burada kalkan devreye giriyor. Burada bir bazuka sallıyorlar. Kalkan devreye giriyor. Nasıl yok ediyorlar anlamış değilim. Yani farklı bir çeşit bazukadır diye tahmin ediyorum.
My family's been fighting them for centuries.
Your blood comes from
Yani Leto Atreides'in burada, e, tablosunun yandığını görüyoruz ki bu da büyük ihtimal Paul'ün rüyalarından falan biridir herhalde.
dukes, then
Jessica'yı görüyoruz. Çok güzel bir, e, konsept tasarımı, çok güzel bir kıyafet. E, büyük ihtimal buradakiler prophecy, işte kehanetler yüzüne yazılmış. Artık Sietch'in bir seyyidinası haline gelmiş mavi gözlerden de anladığımız üzere. Güzel bir tasarım. Gayet oturaklı ve, e, güzel olmuş.
great houses. Here, we're
<laughs> Burada semt oturuşu yapan Stilgar ve Fremenler. Bakın buradaki detay çok önemli. Burada bir, e, şahin, bir kartal, yanlış bilmiyorsam bir k-, e, şahin simgesiydi. E, yanlış söylüyorsam kusura bakmayın. E, ve arkada da Fremen bayrağının yani Dune kumlarının üzerine işlenmiş bir Atreides hanesi sembolü var. Burada Paul'un yani, e, hem dük, düklüğünü hem de, e, peygamberliğini artık Sietch'e ve Fremenlere kabul ettirdiği ve artık Fremenlerin bir lideri olduğu anlamına geliyor. Ellerde de kancalar var muhtemelen.
equal.
Burada Sietch'in içini görüyoruz. Hınca hınç tıklım tıklım Paul burada giden belli ki. Ee, Sietch orjisi olduğunu sanmıyorum. Burası başka büyük ihtimal Sietch'lerin liderlerinin toplandığı ve Paul'ün burada sefirliğini ilan ettiği yer.
What we do, we do for the benefit of all.
Tahminimce. Bunlar da büyük ihtimal Sietch liderlerinden biri olabilir ama buradaki dagger'ı çekmiş mi ya? Bu lavuk atlayacakmış gibi duruyor ama. Yok, bunların s-, takılı. Bu da elinde değildir tahminimce.
I'd very much like to be equal to you.
Maybe I'll show you the way.
Çok güzel bir atmosfer. Burada hoşuma gitmeyen bir şey var. Ya abi çok aşırı C G I ya. Yani, yani ultra grafiklerde oyun oynuyormuşum hissi veriyor burası şu an bana yani. Bu olmamış ya. Bu C G I, bu kalite yakışmamış yani.
Deal with this prophet.
Send
Ya zaten bu kas seçimine girmiyorum. Bilerek mi Corrino'ları böyle gerizekalı yapmışlar? Yani İmparator, Şah, Padişah İmparator Shaddam kızıl saçlı, heybetli, hayvan gibi zırh giyen e, savaşçı bir imparator kardeşim. Tamam kitapta savaşmıyor ama yani kitapta böyle tasvir edilmiyor ki. Bu elden ayaktan düşmüş yaşlı moruğun teki. Kızıl saçlı adam nerede? Üstlerinde zırh böyle eski Roma imparatoru gibi e, bir kask takmış bir adam nerede? Bu nerede yani ya? Yani Corrino e, kastı çok kötü olmuş gerçekten.
assassins.
Feyd-Rautha. He's psychotic.
Feyd-Rautha'yı burada e, arenaya girerken ki biri zehirli biri normal e, hançerlerini ellerken görüyoruz. Çok sade yalın bir tasarım olmuş açıkçası. Bana oyuncak gibi göründü. Hiç hoşuma gitmedi. Yani Feyd-Rautha baba böyle bir Feyd-Rautha yok kitapta ya. Tamam biraz psikopat bir kardeşimiz ama yani kumral, esmer, daha çok Araplara benzeyen ee, koyu kavruk tenli, simsiyah saçlı bir e, Feyd-Rautha var ya kitapta. Bu ne yani? <laughs> Baron kel diye bunu da kel yapmak zorunda mıydınız illa Harkonnenler böyle akrabalar şöyle böyle diye belirtmek için? Çok saçma olmuş ya. Burada bir Atreides generaliyle dövüşünü izliyoruz. Adını unuttum ama burada bir şey daha dikkatimi çekti. Yani bu Feyd-Rautha olmamış baba. Gerçekten çok kötü yani. Şu konsept tasarımı da yani e, kıyafetler de çok basit kalmış. Benim pek hoşuma gittiğini söyleyemem.
I see possible
Burası muhtemelen Caladan.
futures all at once.
Ve muhtemelen bu da filmin artık sonu çünkü Jessica Caladan'a gidiyor artık her şey bittikten sonra.
And in so many futures,
Ya bu da bu sahne de kitapta olmayan bir sahne. Yani şey Gurney Halleck burada gelip e, büyük ihtimal Rabban'la defteri kapatıyor. Defterini duruyor Rabban'ın. Ya güzel bir sahne olacak. E, bizi coşturacak. Dany burada akıllılık yapmış bunu koymakla. Kitapta yok ama müthiş bir sahne olacağını eminim.
our enemies prevail. But I do see a way. There is a narrow way through.
Yani bu sahneler de aslında yok ama güzel koyulmuş, güzel düşünülmüş sahneler. Kitapta böyle kısımlar yok ama müthiş olmuş gerçekten. Burada bir solucanın, Shai-Hulud'un e, Sardokarları yutuşunu göreceğiz. Yani şu tıfik tırreklerden. Yani bu epik bir sahne gerçekten. <laughs> Solucan süren, solucan süvarisi olan Fremenlerimiz. Yani burada büyük ihtimal alayı Sardokar'ı kovalıyorlar, peşliyorlar.
Müthiş epik bir sahne. Burası Geidi Prime diye düşünüyorum. Yani e, Harkonnenlerin e, baş gezegeni, yani gezegenleri. Burada e, büyük ihtimal arenadan sonraki kısım gibi bir şeydir. Feyd-Rautha, işte Harkonnen mahiyeti. <clears throat> Süspansörlü falan. Bu az önce dediğim gibi İmparator Shaddam'ın e, mahiyetinin bulunduğu gemi. Büyük ihtimal Arrakin, yani Arrakis'e geliyor. Atmosfere girmiş.
My allegiance is to you.
Bu mavi bandana güzel bir detay. Paul ve Chani'nin çocukları olmuş diye düşünüyorum burada. İlk çocuklarıdır diye tahmin ediyorum. Çünkü evet, Leto. İlk çocukları da Leto adı. Ama ilk çocukları şeyler tarafından, e, Sardaukarlar tarafından ne yazık ki öldürülüyor. Pusuda yok ediliyor. Büyük ihtimal bunun verdiği bir duygusallıkla konuşuyorlar diye düşünüyorum. Paul buradan sonra bir çıldıracaktır diye tahmin ediyorum.
Do you believe me?
This is a form of power
Evet, burada Paul bir savaş konuşması yapmak için büyük ihtimal aralarına karışıyor.
that our world has not yet
Hmm. Bunlar, bu Jessica muhtemelen. Arkada konuşan Mohiam'le alakası yok. Jessica burada. Jessica'dan bir onay almaya falan gidiyordur. El öpmeye <laughs> gidiyordur diye tahmin ediyorum.
seen. The ultimate
Ee, Helen Mohiam.
power.
Ha, bu büyük ihtimal tahmin ettiğim kişi. Bıçakların kraliçesi Alia. Umarım C G I olmaz. Çünkü böyle bir söylenti vardı. Eğer öyle bir şey olursa kafayı yeriz yani.
I want you to know.
Bu da az önce gördüğümüz şu bombardıman sahnesi de filmin başlarından büyük ihtimal, yani birinci filmin devamıdır büyük ihtimal. İlk sahnelerdir. Çünkü Atreides askerleri dağlara kaçtığında dağları bombardımana tutarak Atreides son asker, son askerleri de yok ediyorlar.
No, I will love you as long as I breathe.
You will never
Ya bu sahneler çok önemli değil. Oradakiler raid sahneleri falan, öyle kumpas baskın.
lose me as long as you
Burada Stilgar'ın düşünceli tavrı muhtemelen Paul'ün e, aralarında geçecek bir V S'de V S atmayı düşünüyorlar Paul'le. Çünkü kim lider diye Sietch'te kavga çıkıyor. Paul bunu kavgasız kabul ettirmeye çalışacak. Ama Stilgar tabii ki de kendine yediremeyip kavga çıkarmaya çalışsa da Paul bunu kavgasız kabul ettirmeyi başarıyor.
as long as you stay who you are.
Consider what you're about to do, Paul.
Bu arada Helen Mohiam'i görüyoruz. Burada Paul'e bir şeyler söylüyor. Tabii burası şey, Helen Mohiam olmayabilir bu bu arada. O farklı bir aktördü sanırsam. Ee, burada muhtemelen Bene Gesserit ee, güruhunun seçtiği elçiler Paul'e yüz sürmeye geliyorlar. Aslında onlara bir, Paul'ü bir nebze tehdit etmeye geliyorlar. Çünkü Paul büyük ihtimal ele geçirdi artık e, Arrakis'i ve Harkonnenleri ağlattı, İmparatorluğu da elde etti. Burada Bene Gesserit'ler de Paul'ün e, şeyini e, ne der ona? Meşruluğunu sorguluyorlar burada ve Paul de güzel bir cevap veriyor diye tahmin ediyorum.
Paul Atreides.
Yani gördüğümüz üzere Voice'u kullanıyor. Burada Sardaukarların kafalarına muhtemelen e, solucanlarla beraber bir şeyler yapıyorlar.
This prophecy is how they enslave
Burada Chani'nin, evet, savaşçı bir e, kız Chani ama e, burada işte this prophecy enslave us falan tarzı takılıyor. Yani <clears throat> Chani bir devrimci değil. Chani tam aksine bir muhafazakar bir kadın. Yani burada karakteri bozmuşlar kitaptakine oranla. Chani çok romantik bir kadın tam aksine. Ama savaşçılık elbette bir Fremen kadını yani.
us!
Burada işte aynen o solucanlar mıdır diye tam, evet, buradaki şeyleri, o bölükleri görüyoruz. Bunlar solucan, işte içeriye giriyorlar yıkmaya. Sardaukarlar kaçıyor. Arkalarına dediğim gibi solucanlar da burada alayını alalım. Epik bir sahne dediğim gibi Atreides e, Şahin'i ya da Kartalı. <laughs> E, hatırlayamıyorum onu, kusura bakmayın lütfen. Burada bir savaş yaşanıyor.
You are not prepared for what is to come.
Yani genel olarak dolu dolu bir e, trailer'dı. Gerçekten beğendim. Hoşuma da gitti her detayı. Güzel sahneler vermişler. Epik bir film olacağa benziyor. Şahsen filmin çıktığı ilk gün direkt, e, filmin çıktığı gün yıllık izin yazıp çıktığı ilk iki seansa ard arda gireceğim. Bir seanstan çıkıp diğer seansa <laughs> gireceğim kesinlikle. Ee, eğer beni bulmak isterseniz muhtemelen e, Mavi Bahçe IMAX'te olurum. Ya da e, Folkart IMAX veriyorsa oraya gitmeyi düşünüyorum. Bakacağız duruma göre. Yorumlarınızı bekliyorum. Ee, eğer videoyu da zevk alarak izlediyseniz beğenmenizi bekliyorum. Eğer abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Ee, kendinize iyi bakın. Bir sonraki e, içerikte görüşmek üzere.